O kötü kraliçe demiş ki ona, Pamuk Prenses'e, olsun sen de güzelsin ben de güzelim.
İçim şişti, içim.
Yani.
Hayır öyle dememiş, bilmiyorsun.
Nasıl?
Kötü cadı avcıya Pamuk Prenses ormana götürüp öldür demiş.
Aa,
Ya çocuklar Allah aşkına o masal anlatmayı nereden bilecek?
Vallahi ben daha güzel anlatırım.
anneciğim sen nereden biliyorsun acaba Pamuk Prenses'i?
Allah görürsün şimdi. Ayol ben 3 tane çocuğu nasıl büyüttüm sanıyorsun? Bak ben anlatıyorum şimdi.
Anlat anacığım.
Cadı aynaya bakmış ve demiş ki... Ayna ayna söyle bana benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Olur mu öyle şey diyeceğim. Sizin de gideriniz var ama sizden daha güzeli Snow White yani Pamuk Prenses var.
Aşk olsun sana ayna. Avcı avcı koş gel buraya. Pamuk Prensesi al götür ormana. Sonra iyi yürekli avcı Pamuk Prensesi ormana götürmüş. Ama kıyamamış. Çünkü Pamuk Prenses çok tatlı, çok güzel ve çok iyi biriymiş.
Aynı Azize ablam gibi.
Yaşayacakmış Pamuk Prenses. Daha önünde upuzun bir ömür varmış. Kaybolduğu ormanda onu çok sevecek birilerinin beklediğini de daha bilmiyormuş.